Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ha bu gördüğünüz 4 kalecilerden birini seçtiğimiz görevleri yapıyorum. Yani yapacağız birlikte. Şimdi hemen görevlere giriyorum. Şuradan. Bunları yapacağız. Zaten 7 tane yapmışım ben, ne ara yaptıysam. PvP maçında galip gelme yapacağız. Bu ikisi çok yakında. Yani sadece PvP yapacağız. Bunu da 8'e çıkaracağız. Ama arkadaşlar bu video partlı olacak. Yani çok yakında dedikleri gelince onları yapacağım. Ondan sonra hedefleri tamamlayınları da yapacağız. O yüzden partlı. Bu part 1, hemen şuradan mesela bir penaltı atalım. Buraya atıyorum. Golü de atıyorum. Bu arada gol oldu. Oyuncuları değişmiş. Yani şey olmuş. O kim ben tam çıkaramadım. Yani ondan sonra bilmiyorum. O adam kimdi çözemedim. Yorumlara yazarsınız. PvP maçlarında galip gelin diyordu. Ben bir tane yapmışım. Ne oynayalım? Benim ülke Japonya. O yüzden Japonya yapalım. Ben ülke seçmeyle uğraşamam. Yani biri geçmişiz. 2 yapalım. Japon takımım böyle. Ben Japon olarak garibanım. Tek bu şahıs var. Bombacı değil, bir şey değil. Hadi. Maçımıza başlıyoruz. Yeneriz. Videoyu kapatırız diyorum. Yani video güzel bitsin. Yenene kadar oturacağım burada. Mesela akşama kadar burada olabilirim. Hadi rakibimizi bekliyoruz. Ve rakibimiz geldi hocam. Oo. Kritik bir rakip gibi duruyor Japon takımına göre. Bombacı bombacısı varsa naneyi yedik. Evet. Aa, o kadar da bir şey yokmuş be bu adamın. Sadece 93'lük Japon pot takımından aldığı bir oyuncu var sözleşmeden. Maçımıza girelim. Evet.
İnşallah bir önceki maçtaki gibi yine donmaz diyorum. Donarsa da internet mi kötü? Ben bu videoyu açtığım için mi bu kadar donuyor, kasıyor? Yoksa rakibim mi internet kötü anlamam. Yani yapacağım. Ama yeni görev bitirirsek de video hızlı biter yani. Onu da söyleyeyim. Belki quit atacak. Video başka bir şeye evrilebilir quit atarsa. Oo evet. Başlangıçtan gol yedik hemen. Bir de bizim şu oğlan atlamadı ya. Erison'muş muş muş duş duş. Bu kim ya? Baksana abi, top alamıyoruz. Ya ben kötü takım seçtim ya. Nagoya Grampus ne? Defansı 1.70 takımın ya. Hocam Van Dijk olsun, Maldini olsun, Tony Adams olsun. Baksana. Adam bir top indiriyor, gol yiyoruz. Mesela bak. Az önce hemen ilk dakikalardan yediğimizi gördünüz. Şu defansın boyuna bak. Sanki 110 bug'ı yapmışlar diye bir ara öyle. Evet. Dokun ona. Gol. Gol sevinci yapmıyorum. Az önce gol sevincine bastım yanlışlıkla. Golümüzü attık hocam. Of, çok güzel attık. Ishiwaka verdi. Direk mi? Direk mi? Direk mi? Direk mi? Aa, orada şut fake atacak yaptım. Çizgi çıkmadı ya, şut fake sandım. Korktum fake atacak diye. Bir de mor şut bastım ya, geçti olacak. Alırlardı. Ama direkten döndü ya. Hayattaki şansımız işte abi. Yani arkadaşlar bir baş FC Mobile'e başlasam mı ya? Bu e-futbol şeyi kanalı ama siz isterseniz EFC Mobile'e başlayabilirim. EFC MFC nedir? FC Mobile işte ya.
Tamam. Kaleciye dönüyorum. Dik. Osano. Castro geçen ilk eli bitirdiğimdeki gol attı. Castro'yu seviyorum. Ama işte şu tarz hata da yapmayalım. Hara. Arano. Orana. Evet. Daishi Ichiwaka. Mükemmel. Ah be. Takai'den geçseydi var ya. Martino. Lan hocam hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Bir de uyarı veriyor ya. Gerçekten. Topa müdahale. Ne bu? Neyse, takım bir tık hücuma çıkardım. Tamam. Miroshima mıdır nedir? Çok güzel gördüm. Dashi Shiwaka ya. Sasaki. Bak şu Miruta mı? O adamın adı hatırlamıyorum da o çok güzel şey yapıyor ya. Ve ilk yarımız 1-1 bitiyor. Bence ben biraz daha üstün gittim ilk golü yedikten sonra. Ama bu maçta üstün gidiyorum yani. Bir gol daha gelirse hemen hızlı hızlı yenebilirim. Ishiwaka. Asano. Ya ama Asano ya. Çok yavaş atıyorsun. Şöyle çok daha geçirmedi. Castro. Yapma, onu geçirme be. Çok güzel bıraktım. Abi ben Asano'yu kadrodan çıkaracağım. Bu nasıl şey ya? Nasıl bu kadar önde kalabiliyor? Çok güzel. Oha. Bak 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 nasıl önde kalıyor ya. Nasıl defansı nasıl bu kadar hızlı geçebiliyorsun ya? Baksana biz daha orta sahayı geçemeden kaptırıyoruz. Adamlar tek pasla şeye geliyor. Ya Miroshima ne yaptın ya? Uf.
Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Ya ah be, kale. Kaleye mi vursam? Yok, kaleye vurmayayım ya. Vuramam zaten artık. Şuna bıraksam. Of. Yenileceğiz herhalde ya bu maçı. Gol! İşte bu. Yine aynı taktikle ama bu sefer gol. 2-2 oldu maçımız. 3-2 yapalım. Bizim olsun. Hiç beraberlik istemiyorum bu maça. Ah. Güzel attım da. Şeye bıraksaydı keşke. Aman aman, al onu. Al onu, al onu, al onu. Çok büyük şey o. Hata yapma. Ishiwaka. Uf. Takai be. Çok güzel gördüm orada içeri. Hocam. Castro. Ishiwaka. Çok güzel. Golümüzü attık. 3-2 yaptık, dakika 84. Abi bu nasıl bu kadar şeye gelebiliyor ya? 3-2 yaptık. 87 artık bitir hakem. Hocam bitir hocam. Ben yine bir ani atağa çıktım. Tamam, orada çok iyi bir zaman kaybedecek. Aldık. Of. Ishiwaka. Ne oluyor? Geride kapattığımız maçı burada 4-2 yapıyoruz. Mükemmel oldu bu. Kayona. Evet, tamam. Ve maçımız bitti. Direkt ilk maçtan kazanıyoruz. Yani bu videoda artık bu part 1. Bedava kalecileri yapacağım zaten. Onları hayatta bırakmam. Şurada PvP başarıda galip gelini aldım.
Evet arkadaşlar. Bugün video daha uzun olabilirdi. Ama ilk maçımızda geriden geldik, yendik. Yani şu gördüğünüz, nerede bu kaleciler ya? Koymadılar mı acaba şuraya? Heh. Bu gördüğünüz 4 kaleciyi almak için bir tane görevimizi yaptık. Şuradan alayım ödülü falan. Diğer ödüller de yüklenince, oyuna gelince onları da yaparız. Yani burada gördüğünüz gibi bu kalecileri daha 11 günü var. Yaparız. Bu part 2, ay part 1 bu. Part 2 gelecek. Hoşçakalın.